Yarın sabah da okulun ilk günü. Şöyle mis gibi bir kahvaltı yaparız, ballı kaymaklı. Ha kızım?
Beslenme çantasına ben de börek hazırlayıp koyacağım kuzuma.
Ha?
Babaanne, hani bir paket vardı ya. Hani bahçeye bırakmışlardı. Açalım mı onu artık?
Aa, gelmediler mi daha onu almaya?
Çiçek Eğilmez'e paket var. Çiçek Eğilmez'e okul hediyesi var.
Ah, keşke başka bir şey isteseymişim. Bak o da olacak.
Hah, gel bakalım halası. Getir aç bakalım ne varmış içinde. Ne almış halası? Aç aç aç. Aç.
Ay bunlar ne kadar güzelmiş Çiçek ya. Ay bunları görünce insanın okula gidesi geliyor. Vallahi Çiçek benim bile okula gidesim geldi kız.
Sen hiç merak etme Gül. Edebiyat, Türkçe, dil bilgisi sende. Ben hiç anlamıyorum onlardan. Kağıdı kalemi paylaşırsınız artık.
Oo Metin abi, matematik banko bende o zaman ha. Şak diye çözeriz kar zarar hesaplarını ha.
Ay abicim sen dur aman aman.
Çiçek matematiği kendi halleder.
Niye abi? Dört kere üç işte ya, ne olacak?
Macera ajanlık romanları valla.
Evet. Mesleki eğitimde şart bal böceğim.
Aslı. Sokma şunun aklına öyle şeyleri.
Aman anne. Biz dedektiflik bürosu açacaktık Çiçeğimle. Tam olur. Neşe Sultan'ı da sakinleştirmek bize kaldı artık değil mi? Tamam, çok güzel.
Tamam kızlar tamam hadi. Başlayın kaplamaya. Kitap, defter ne varsa kaplanacak.
Ben içeri gidiyorum.
Evet, bu da sondu. Bir sonraki emre kadar kitap, defter, kaplama timi dağılabilir.
E hadi bitti mi Metin?
Vallahi bitti gibi duruyor anne. Ne diyorsun kızım, bitti mi?
Daha her şey yeni başlıyor baba.
Oo.
E hadi o zaman biraz konuşalım. Hı?
Neşe Eğilmez'in güz dönem açılış konuşmaları bugün müydü? Ben kaçırmışım onu.
Hadi siz de gelin bakayım Barbo. Arzu hadi. Evet. Bu yazın yıldızı olarak onca yaşadığı şeye rağmen iyimserliğini, umudunu yitirmeyen ve bütün zorluklara göğüs geren Çiçek Eğilmez'i ilan ediyorum. İkinci tebrik ve teşekkürüm karamsarlığı üstünden atıp yıkılmadan evladının başında dimdik duran oğlum Metin'ime.
Bravo Metin abi.
Ve hayırsızlığı, uğursuzluğu bir kenara bırakıp kızım için adam olmayı seçen ve bu ekmek teknemiz için pes etmeden savaşan Barbaros'a da teşekkür ederim.
Hmm. Ay kızlarım. Sizden hep razı oldum. Yine de razıyım. Arzum yuva kuruyor.
Evet.
Gül düzgün birini buldu. Aslım desen avukat olacağını öğrendik. Hem mahcup olduk hem de gurur duyduk. Bizim için onca yaptığı fedakarlığı bunca yıldır biz artık onun için yapacağız. Tamam mı kızlar?
Anneciğim, bir fedakarlığa gerek yok. Ben bu sene Barış Bey'in yanında şoförlüğe devam edip sınavlara dışarıdan hazırlanacağım. Kaldığım sınavların derslerine de seneye gireceğim.
Niye ablacığım? Hemen okula başlamak daha iyi değil mi?
Ama ablacığım ben böyle daha çabuk mezun olacağım. Üç sınıfın derslerini hepsini bir anda vereceğim.
Tamam abicim ya. En doğruyu sen biliyorsun. Sen ne diyorsan o.
Ama artık geç gelmek yok kızım. Bak sağ ol, kadırgayı düşündün. O kadar uğraştın, çözdün. Ama artık vaktinde geleceksin eve, tamam mı?
Tamam anneciğim. Eve vaktinde geleceğim. E Barış Bey ofiste beklerken o arada da çalışırım.
E hadi madem. Bari öyle diyorsun.
Artık gelelim büyük kızın nişanına. Buna da bir çözüm bulalım artık değil mi yani?
Eyvallah ya. Yani şu kafenin köşesinde kavuşamadan ölüp gideceğiz ya.
E yani kadırga kurtulduğuna göre artık bunların nişanını da yapalım ha anne.
Yapalım tabii. Neyi bekleyeceğiz ki daha?
Gerçekten.
Ha?
Sahi mi?
Harbiş mi ya? Harbiden ne zaman yapıyor? Şey mi? Hafta sonu mu? Şak diye mi? Şak mı?
Şak diye şak diye.
Ya Barbo hemen öyle olur mu? Daha kıyafet var, davetiyeler var. Yer bulacağız, daha yapacak çok işlerimiz var.
Ne yeri kızım? İşte burada yapıveririz. Maksat bir arada kutlamak değil mi? Ee, çağırırız eşi dostu. İkramları da ben yaparım. Hı?
Ya ben saray falan dediydim de yani böyle buraya bir süs falan güzel olur bence buraya. Ha ne diyorsun Arzum?
Ya Barbo, bu eski püskü sandalyelerin arasında mı nişanlanayım ben? İstersen gel al. Çiço'nun okul makasıyla da kurdeleyi keselim tam olsun.
Arzu, kızım siz bir nişanlanın da yani sen de çok şey yapma bence, çok da şey yapma.
Ha, böyle yangından mal kaçırmış gibi. Senelerdir ben bekleyeyim, merdiven altı mı nişanlanayım?
Tamam abicim merdiven altı diyorsun da yani şimdi mis gibi kafe. Tamam ben de dedim yalıda yaparız dedim ama şimdi aceleyle yapınca.
İyi, tamam. Sizin nişanınız zaten. Siz bildiğiniz gibi yapın. Beni davet ederseniz gelirim.
Allah Allah. Ne oluyor buna Metin? Kabuğunu mu beğenmiyor bu?
Ya yok tamam Neşe anne öyle değil yani o şimdi birden oldu ya o da ona şey yaptı. Ee, ya ben sen hiç merak etme ben burayı süslerim püsletirim ona yine de hoşnut ederim yani tamam mı? Sen merak etme Neşe anneciğim.
Siz bilirsiniz, ben karışmayayım o zaman.
Of Arzum ya of. Ne oluyor ya?
Bana bak.
Ha?
Ya bu babamı ne yapacağız ya? Adamın daha evleneceğinden haberi yok. Sen nişan falan diyorsun.
Ya ne yapacağız kızım? Çağırırız gelirse gelir gelmese de gelmez onunla mı uğraşacağım şimdi ya?
O ne demek be? Allah Allah. Adam kendi oğlunun nişanına öyle misafir gibi, komşu gibi mi gelecek? Bu işi bir an önce çözmen lazım. İlk önce bunu çözmen lazım. Anladın mı? Bak mevzu çıkaran nişanda.
Ya ne yapayım kızım ne yapayım Allah aşkına bir şey söyle o zaman. Hiçbir şey olmaz ayrıca sen boş ver şimdi dur.
Abla yapma, hemen kızma ya. Ha belki buluruz istediğin gibi bir şey.
Boş ver Aslı. Ben hiçbir şey istemiyorum. İstesem de ne olacak ki?
Aşkımın ilkbaharı. Sen niye bozdun böyle moralini bakayım? Ha? Nişanlanıyoruz diye sevinmeyeceğim ben de şimdi. Ha?
Barbo, benim bütün hayatım burası. Kadırganın iki sokağın arasında yaşıyorum ben. Aslı gidiyor çalışıyor. Gül kendi işinin patronu gibi takılıyor. Ben, ben hep buradayım. Hayatımda iki kere başrol olacağım. Bir nişanım, bir düğünüm. Bırak da her gün masasını sildiğim yerde olmasın. İstemiyorum.
Tamam kalk gel.
Ne yapıyorsun?
Ne gerekiyorsa, ne davetiyesiyse, neyse ne hepsini ben halledeceğim. Tamam mı? Hadi.
Ya Barbo nasıl yapacaksın? Kredi mi çekeceksin? Sonra bir ömür boyu onu mu ödeyeceğiz?
Aşkım. Gideriz sorarız öğreniriz. Neymiş, kaç para tutuyormuş. Hesabımıza bir bakalım. Ha? Tamam mı?
Evet abla ya. Hadi gidin bakın. Neymiş, ne kadarmış bir öğrenin Allah aşkına. Ya senden kıymetli mi? Hep birlikte hallederiz ya.
Bir bakalım madem.
Hadi.
Hı.
Gel bakalım. Aşkım benim ya. Canım veririm lan senin için. Canımı, canımı.